Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Benim küçük sıpam geldi. Ben bunu küçük sıpı diyorum arkadaşlar. Benim küçük boncuğum bu. Mavi boncuğum arkadaşlar. Hadi bay bay de oğlum. Anneannem. Hadi bay bay de. Herkese bay bay diyelim anneannem. Arkadaşlar eşim pantolonunu içeri arama gelmiş yanıma.
Kapat kapat.
Arkadaşlar ben çok güleceğim geldi benim ya.
Kapat kapat.
Adam sen pantolonun tepemde mi arıyorsun? Git odanda. Arkadaşlar ne yaptık biliyor musun çocuğumla? Onun bir sürü şekilleri varmış kasasının içinde. Çok güleceğim ya arkadaşlar benim sabahtan. Bunlar beni güldürüyorlar. Ne yaptık biliyor musun? Bak bu ne Göktuğ? Bak arkadaşlar tavuk yaptık. Bu ne? Tavuk o diyor arkadaşlar bu. Bu ne oğlum? Ne bu? Aba, ababa, araba diyor arkadaşlar. Bu ne? Yıldız. Yıldız. Arkadaşlar bunları yaptık. Bu ne? Ha, öl soğumayan bakın arkadaşlar. Oğlum traktör nerede? Traktör nerede oğlum? Bakın arkadaşlar. Balık nerede? Aferin oğluma. Tavşan nerede oğlum? Aferin oğluma. Hadi benim oğlum ne yapacak? Bunları düzeltelim anneanne. Hadi bundan yapalım artık. Gel bundan yapalım. Biz şimdi oğlumla arkadaşlar oyun hamuru oynuyoruz. Çok geçen annesiyle yemeğe gitti arkadaşlar. Ben baktım buna. Ama sırf oyun hamuru oynadık. Belki 3 saat. İnanın bakın. Devamlı onu yaptık, bunu yaptık. Devamlı. Bu ne anneannem? İnek. Bakın yine arkadaşlar bunun taklidinden bir söylüyor bak. Bakın. Aa, inek oldu arkadaşlar gerçekten. İnek. Memeli memeli bir inek arkadaşlar. Bu inek nerede oğlum? Ne? Onun adı nasıl ediyor? İnek nasıl bağırıyor? Hayır, inek nasıl bağırıyor? Ne diyor inek? Mö. Ne diyor inek? İstediği zaman diyor, istemediği zaman demiyor arkadaşlar. Ondan sonra benle oyun oynayacak. Hayvanlara bakmaya gideceğiz arkadaşlar. Kahvaltı ettik, çay içtik. Ben burada keyifli keyifli, kaygısız kaygısız şey ediyorum. Hayvanların yergileri karılacak, kuzular ayrılacak. İşimiz çok arkadaşlar. Torunum da diyor ki benimle oyun annenle. Hep onlara mı edeceksin sen diyor. Ben de çocuğumla oyun oynayıveriyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız Göktuğ? Bakalım neleri varmış arkadaşlar bunun. Neleri varmış? Bu neymiş? Bu ne, ayı mı bu? Anneannem bu ne? Ay bakın çiçek yapalım arkadaşlar. Çiçek yapalım. Ha, çiçek oldu arkadaşlar. Vallahi inci yapmış. Bakın. Şöyle.
Çok ince yapmış arkadaşlar. Şuna bakın, benim oğlumun yaptığını bakın arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Benimki kalın oldu ama oğlumunki ince olmuş. Daha güzel bence. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Onu da mı açacağız anneannem? Arkadaşlar çocuklarımıza zaman ayıracağız, vakit ayıracağız. Göktuğ annesi çok bilinçli bir anne. Dün çocuğunu şey götürmüş. Demesini bilemedim. Oyun grubuna. Çocuk hani aktifleşsin, baş çocuklarla da tanışsın diye. Anne diyor yalnız diyor Göktuğ'un odasında arkadaşlar her şeysi var. Hani oyun parkı var, evi var, oyuncakları her şeysi olduğundan. Gerçi bazı çocuklar doyumsuz. Hani doygun bu. Her şeysi var. Ben bazen de diyorum her şeysi olması bu kadar da iyi değil. Neden biliyor musun arkadaşlar? Bizim her şeylerimiz yoktu ama biz hayatı daha böyle güçlü yapıştık diyorum ben. Bizim zamanımızdaki oynanan oyundan asla lezzet yok. Amcamın çocuklarından, bizim amcamın çocukları bizim evdeydi, yanımızdaydı, bizim evin yanındaydı. Dayımın çocukları da şeydeydi. Biraz daha mesafeli yerdeydi. Arkadaşlar biz amcamın çocuklarından kavga ettik mi dayımın çocuklarının yanına giderdik. Biz daha şanslıydık. İki taraflıydık. Ondan sonra sancak binerdik. Allah'ım o sancağın güzelliği. Böyle 9 tomu dedik. Kiremitleri sırladık arkadaşlar, bir tuvaladık. 9 tomu deneli. Aynı kayrak oynadık. Saklambaç oynadık. 10 tane çocuktuk. Kimin nereye saklandığı bir saatte zor bulunuyordu arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar benim oğlum bir şeyler daha yapmış arkadaşlar da ona ama bu
<laughs> Çekiyorum anne, uykum geldi.
çekmiyor mu? Tamam, sesin geçen gitmiş ama şöyle böyle dedin, Gürkan ta öyle atmış.
Şu anda da hadi.
Kes.
Hadi devam et.
Arkadaşlar çocukluğumuzdaki oyundan tadının hiçbir şeysi de yok. Ondan şimdiki çocukları pek şanslı görmüyorum ben. 2-3 çocuk anca birleşip oynayabiliyor. Ondan çocuklarımızdan ilgilenelim, bahçeli yerlere götürelim. Çocuklar kumu, toprağı, ağaca, güneşe her şeyi görsün, oynayabilsin. Anneanne, bizim yine benim torunum şanslı. Evet anneannem. Arkadaşlar, hoşça kalın, dostça kalın. Ben giden gari hayvanlarıma bakan arkadaşlar. Beni kalk özendeyse git hayvanların başını, git hayvanlara bak den. Kucak dolu sevgiler arkadaşlar size. Hadi bay bay de arkadaşlarıma. Bay bay de anneannem arkadaşlarıma. Bay bay de anneannem arkadaşlarıma. Bak arkadaşlar ne yap veriyor siz oyun.